Değerli kardeşlerim, cümleten selamun aleyküm. Aklıma bir şey geldi. Siz dostlarımla eve giderken paylaşmak istedim. Bir eşkıya şehirden bir kız evladımızı dağa kaçırıyor. Tecavüz ediyor. Diyor ki seni diyor çırılçıplak diyor şehre diyor göndereceğim diyor. Yapma etme, namusumu kirlettin. Bunca zulüm ettin. Bari beni bu şekilde gönderme diye yalvarsa da hiç laf kar etmiyor. O esnada bir pirifani sakalı ağarmış yaşlı bir insan tecelli ediyor. İhtiyar diyor, bak diyor, bu beni diyor kirletti diyor. Olmadık zulüm işledi diyor. Olmadık tecavüzleri yaptı bana diyor. Bir de şimdi diyor seni çırılçıplak soyacağım, elbisemi istiyor benden diyor. İhtiyar diyor ki ver evladım ver, elbiseni de ver diyor. Kadın öyle deyince vay Allah diyor senin belanı versin. Ben de seni bir adam sandım ki senden yardım istedim diyor. Gidiyor çalıların arkasında elbiselerini de çıkarıyor, fırlatıyor o eşkıya başına. O esnada bir şimşek çakıyor ve o eşkıyayı Allah-u Teala yerle bir ediyor. Evladım diyor gayretullah'a diyor yanaşmaya diyor bir karış kalmıştı diyor. Senin diyor elbiseni de alınca senin ahından dolayı Allah-u Teala duan kabul etti ve bu adamı yerle bir etti diyor. Ondan dolayı ben diyor ver evladım ver dedim diyor. Arkadaşlar, başımızdaki idari kesimin, siyasi kesimin böyle bir musibetlere düçar olmasını istemektense umulur ki onlar nefis muhasebesini yaparlar da nerede ne gibi hata varsa gözden geçirirler de memleketimizin şu kara günlerinin ak güne dönüşmesi için ellerinden gelenleri yaparlar inşallah. Herkes ettiği kadar, yaptığı kadar, üzerine aldığı mesuliyet kadar sorumludur. Bizler en evvela kendi nefsimizden, kendi ailemizden, kendi çevremizden sorumluyuz. Gücümüz yettiği kadar da kardeşlerim bu yayınlara devam edeceğiz. Cümleten selamünaleyküm.